Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kardeşimle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ama eğlence parkı, yani böyle biraz eğlence parkında oynarken siz de görün edin diye. Nasılsın kardeşim? Nasılsın? Yanımda da zaten.
İyiyim. Arkadaşlar kanala abone olup abimin bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olanlara buradan çok teşekkürler. Şimdi abi konuşmak hakkı sende olsun.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olanların inşallah karneleri not olur. Nları 10 olur. Hem arkadaşlar size bu uğraştan bir şey göstermek istiyorum. Benim ID'm şuraya girip ID'm buraştan bakıp PUBG'niz varsa yazıp bana böyle yani gelip böyle arkadaşlar popülerlik atabilirsiniz ve kardeşimi de atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 40 abone az kaldı. 40 ailemiz olacak. Bu geldi diye özledim arkadaşlar. 40 ailemiz olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen videomuza geçelim bence biz. Evet arkadaşlar, videomuza geldik. Kardeşimle burada vs yapacağız. Hem alt kalt hem de üst yapacağız. Al kardeşim, şunu kabul et.
Tamam abi, kabul ettim.
Sonra şunu al, kabul et.
Aha, hemen.
Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz umarım beğenirsiniz.
Oy.
Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone de alıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Senin onun renklisi vardı değil mi?
Evet.
Bende gözükmüyor da. O oyunda mı?
Coochie man.
Bu ikide bir de telefon şey yok ya, şarjı.
Sen de bana vurdun ama canım çok gitmedi. Telefon odamı.
Yerdeyken vurabilirdim yani. Ne oldu bana ya, ben oynayamıyorum. Üf. Abi şu şarj gitmezse, şey olmasa güzel video çekecek.
Abi vursana oy. Abi öldüm ya.
Yani şarj aleti takılıyor ya, yani şarjına dolanıyor elim.
Ben de oynayamıyorum arkadaşlar.
O yüzden oynayamıyorum ben de. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalını da aşağıya koyacağım. TikTok kanallarımız da var. Oradan gidip neydi takip edip bizi oradan da video atıyoruz arada.
Ya.
O araçtan beni de takip etmeyi unutmayın. Abi gitmesene.
Abi dur.
Arkadaşlar üzgünüm yani videoda böyle olacağı için de.
Canım az mı görebilirim?
Canım yok. Videoda böyle olacağı için de özür dilerim arkadaşlar da gerçekten.
Tamam. Abi ben oynamayacağım. Hayır ben oynamayayım ya.
Arkadaşlar yani videoda ikide bir de böyle çıkacağı için de özür dilerim. Beni sinirlendiriyor.
AVM.
Özür dilerim vallahi.
AVM.
Anlayamıyorum ben de ne oldu.
AVM'de beni hiç kimse yenemez, kusura bakma.
Abi.
Oğlum. Ya gitsene ben ya. Neredesin lan? Ben dedim AVM'de beni hiç kimse yenemez.
Abi ben çok sinirlendim ya. Bu şey niye böyle oldu? Telefonda ikide bir şey çıkıyor. Kablo takılıyor. Elim kablo takılıyor. Oynayamıyorum. Lan lan. Bir şey oldu bana.
Oğlum sinirlendim AVM'de.
Vallahi bana bir şey oldu. Arkadaşlar kanalıma eğer kanalımın videolarını, içeriklerimi sevdiyseniz beni takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar abimin kanalına da abone olursunuz.
Hepinizi çok seviyorum. Video bitmedi ha. Video bitmedi, çıkma.
Bu da izleyiciler için.
Sakın çıkma videodan.
Uy abi vurma lan.
Bu da YouTube kanalı ailem için.
Bana ne senin YouTube kanalına?
Arkadaşlar şu an 35 abonemiz var. 40 abone az kaldı ve 40 ailemiz kalacak.
Benim de arkadaşlar.
Evet işte böyle.
Benim de 20 abone var.
Kardeşimde 21 abonesi var. Onu da bir 25 yaparsanız sevinir.
Gerçekten mi?
Sevinir.
Yapalım.
Arkadaşlar kardeşimin kanalında aşağı koyacağım. Oradan gidip abone olursanız 25 abone yaparsanız çok sevinirim.
Uy ya ne vuruyorsun ya?
Ve bu arada arkadaşlar 100 abone özel çekilişim var.
100 abone oha sen. Olursan üf diyelim.
Arkadaşlar bu arada gerçekten gerçekten 100 aboneye çekilişim var.
Hadi M4.
2 tane herkese, kendime de almadım ha. Kendime kaç sezondur almıyorum. Herkese yani 2 kişiye, 2 şanslı kişiye bu videonun altına koyacak. Yani 100 abone olduğumuzda o gün zaten video atacağım. Altına yoruma gitsin şey koysun. ID'sini koysun herkes. Tamam mı?
Benim oda kart.
ID'sini koyana 2 kişi seçeceğim. 2 kişiye Royal Pass vereceğim. Gerçekten diyorum. Zaten 100 abone olunca ne güzel olacak ha.
Abi benim oda kartım var ya, açıldığında video çekeriz yine arkadaşlara. Canmaz mı? Uy birbirlerimize karıştık. Aa.
Aa, sinirleniyorum.
Bir daha bir daha. Uzaktan uzağa atalım.
Ulan ben senin koca kafana sıçacağım. Arkadaşlar üzgünüm.
Sen kendi kafana bak.
Arkadaşlar.
Gelsene kaçma.
Dur. Dur bırak beni.
Gel Mahmut.
Gelmedi. Arkadaşlar kaçıyor işte korkak. Kaçma kaçma. Bebek. Daha maç başlamadı ki. Ne sıkıyor?
Aa, ben maç başladı zannettim ben. Anasını satayım ya, ben hep unuttum.
Arkadaşlar maç. Ne öğretmenim.
Yat aşağı.
İçeride alet orada mı benim?
Biraz oynayalım, sonra zaten video bitecek.
Tamam.
Çok uzun durmasın. Değil mi arkadaşlar?
Oy. Lan! Kıbrıslıyız lan biz de. Öğretmenim buradan aslan mı? Sen mı bakayım? Oy, benimki aynı. Aa, canım bak lan. Öğretmenim buradan. Allah'tan can var basayım da. Oo. O yendim lan. Sen dur. 2 dakika. Geliyorum ben arkadaşlar.
Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Umarım sevmişsinizdir. Belki uzun video gelecek diye kısarım. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Ve baybay arkadaşlar. Mutlu kalın, huzurlu kalın.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river. Move back, nigga. Move back, nigga. Fake Jordan, that's whack ass bitch, nigga. I come pack with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about the white one, thinking about the bright side.